Merhaba London YouTube. Genshin'in bu bölümünde günlük görevlerden birazcık bahsedeyim dedim. Temellerden bahsettiğimiz şu anda yani bu seride. Bugünkü konumuz da günlük görevler, yani şuralarda gördüğünüz mor simgeler. Bunlar nedir, ne işe yarar falan filan, zaten genel olarak şurada ödüller kısmından ne işe yaradığını görüyorsunuz. Her neyse, hadi bir başlayalım.
行動するのだ。
Öncelikle günlük görevlerinizi görebileceğiniz iki yer var.
ここにとどまっているわけにはい かない。
Birincisi zaten haritanın kendisiydi. İkinci de şu üstteki işte maceracı defteri ya da maceracı kitabı diyeceğimiz yerde burada komisyonlar var. Dört tane komisyon oluyor ve buradan önemli olan şeylerden biri ülkeyi değiştirebiliyorsunuz. Rastgele seçebilirsiniz. Mondstadt, Liyue veya Inazuma'dan seçebilirsiniz. Ben genel olarak Mondstadt'ı seçiyorum çünkü Mondstadt'ın genel toprağı düz olduğu için bir yerden bir yere koşması kolay oluyor. Liyue'ninkinde dağlar falan var, o yüzden tuhaf yerlerde olabiliyorlar. Inazuma'da adalar olduğu için birazcık tuhaf olabiliyor. O yüzden ben Mondstadt'ı seçiyorum. Tabi herkesin kendi zevki. Aynı zamanda şöyle bir şey de var. Mondstadt oyunun ilk bölgesi olduğu için genel olarak daha kolay görevler oluyor burada. Yani buranın düşmanları daha zayıf genel olarak. Zaten buradan alacağınız X P o kadar önemli olmadığı için sadece burayı genelde Primogem ve şuradaki paralar için yaptığınız için yani pek bir fark etmez açıkçası. Bence yani burada siz de Mondstadt'ı seçebilirsiniz ama istediğinizi seçin yine de.
騎士団のみんなは
Peki günlük görevleri nasıl yapıyorsunuz? Genel olarak oldukça kolay yani. Oradaki mor olana, mor yerlere en yakın yerlere direkt ışınlanıyorsunuz. Işınlanma yerlerine. Sonra gidip savaşıyorsunuz ve hadi yapalım bunları. Aynı zamanda günlük görevlerin tarzları ne diye de sorabilirsiniz mesela. Onun da cevabını hemen vereyim. Günlük görevler genellikle saldırı tarzında oluyorlar. Yani düşmanlara saldırdığınız, birkaç tane düşmanı yen tarzında olan görevler oluyor. Onun dışında nadiren hikaye görevleri oluyor. Bu hikaye görevleri şurada Achievement'lar kısmında galiba ilkteki de, evet, buradakiler mesela. Böyle günlük görevlerden bunlar geliyor mesela bu görevler. Ama mesela bana hiç gelmemiş şu anda. Tabi diğerleri başka görevler gelmiş de bunlar mesela hiç gelmemiş şu anda. Tabi şunun gelmesi için Liyue'yi seçmem lazım. O tarzda, ama mesela bunun olması için galiba Mondstadt'ın olması lazım ama emin değilim. Neyse, genel olarak işte bu başarımları da günlük görevlerden alıyorsunuz ama gelme olasılıkları birazcık az. Hikaye görevleri dışında konuşma görevleri falan var. Onları da bir tane göreceğiz birazdan. Şu anda saldırı görevindeyiz mesela.
Şöyle bir saldırı görevlerini şöyle genel olarak görelim bir. Yani genel olarak mantığı bu şekilde işte, tahmin edeceğiniz gibi. Dümdüz düşmanlarla savaşıyorsunuz.
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
Genelde bunlar iki grup şeklinde geliyorlar bir de. Buradan da görebildiğiniz gibi önce bir grubu yenmeniz gerekiyor, sonra diğer grup geliyor.
急がない。いざ勝負。
Hayır, o nereye attın öyle ya gerçekten.
のごとく。
<laughs> Neyse. Bir de işte genelde hangi ülke olacağını buradan düşen şeyler için de seçebilirsiniz belki. Eğer aradığınız şeyler mesela Liyue'de ya da Inazuma'daysa oraları da seçebilirsiniz günlük olarak. Bu arada günlük görevlerin ülkesini değiştirdiğinizde direkt değişmiyor, haberiniz olsun. Bir gün sonra değişiyor. Yani gerçek dünyadaki bir gün sonraya göre değişiyor. Onu da söylemek lazım. Şimdi bir tane şuralarda konuşma görevi vardı. Galiba şuraydı. Evet, burası. Hadi gidip bir de konuşma görevi yapalım mesela. Konuşma görevlerinde de gidip sadece birileriyle konuşuyorsunuz işte. F F F basıp direkt geçiyorsunuz. O mantıkla yani pek bir olayı yok aslında. Arada bir ama bulmaca soruyordu. Hala soruyor mu ona emin değilim açıkçası. Normalde bu şu anda gideceğimiz kişide öyle bir şeyler vardı. Bir bakalım. Belki yine soru tarzında olabilir. Yani birkaç taneden birini seçmemiz gerekiyordu o durumlarda. Ama uzun süredir görmediğim için belki de silinmiş de olabilir o tarz. Bir bakalım şurada. Ve şu anda bize saldırdıkları için ne yazık ki başlayamıyoruz göreve. Hadi artık ama. Heh. Tamam, buraları işte F F F basıp geçiyorsunuz genel olarak. Evet, mesela bu bizim seçeceğimiz tarzda olmuş. Öncelikle mesela buna bakmanız gerekiyor. Bunu da galiba görevler kısmında görebiliyor olmanız lazımdı. Bakalım neredeymiş o? Galiba bu.
Evet, buna baktığımızda mesela diyor ki şu Mimi, Seli Dada Mimi Nunu ya da Celi Dada da diyebiliriz belki, çünkü sonuçta hani bu da farklı bir dil. Bu mesela merhaba demekmiş. Şu Muheye mesela olumlu bir şeymiş. Yeda da kötü bir şeymiş. Yayika yine kötü bir şeymiş. Yani olumsuz yanıt veriyormuşsun gibi. Yani hayır diyormuşsun. Ninizido da tehdit ediyormuş. O zaman öncelikle mesela Selidada diyeceğiz ya da Celidada. Ondan sonra Muheye diyeceğiz. Galiba bu kadar yani. Bir bakalım hadi. Tabii o seçenekler varsa. Şurada gördüğünüz gibi Hilmi Canlarla konuşuyoruz. Öncelikle mesela Celidada ile başlıyorduk. Hmm, pek konuşmayı istememiş diyor. Tamam, iyi gitti şimdilik diyor. Peki sıradaki ne olacak? Muheye'ydi. Tamam, şimdilik de iyi gelmiş. Peki sonraki ne olacak diyor. Evet, sonraki neydi? Biz iki tane seçmiştik sadece. Hadi Yedada diyelim. İyi tamam. O da mutlu oldu gibi. Tamam, galiba bunu sevdiler diyor. Hadi bu kadar yeter, geri dönelim dedi. Muhtemelen bu arada bunlar değişmiyor. Yani siz de aynılarını seçebilirsiniz aynı görev geldiğinde, haberiniz olsun. Bu konuşmaları geçelim ve bitirelim. Bu görevi galiba ilk defa bitirmiş olabilirim. Çünkü şimdiye kadar hiç merak edip de okumamıştım. Ondan sonra muhtemelen şurada yine bir savaş görevi var. Evet, gördüğünüz gibi sıfıra beş diyor. Beşlik gruplar genelde tek seferde geliyorlar. Onu da söylemek lazım. Mesela az önceki sekizli gruptu. sekizli grupta beş üç olmak üzere iki grup halinde geldiler. Şimdiki beş olduğundan direkt beşi birden saldıracak muhtemelen. Hadi gidelim bakalım. Burası mı? Evet. Genelde bunlarda şöyle Abyss Mage oluyor zaten. Buradan da anlayacağınız üzere. Tabi bu Mondstadt için geçerli. Diğer bölgeler için değil, haberiniz olsun.
Düşmedi mi diyecektim, tam düşmüş. Güzel. Genelde bu gruplar kolay oluyor bu arada, eğer takımınızda düzgünse, element kombolarına uygunsa en kolayı bu oluyor görevler arasında. Şöyle etrafı da toplayalım da bir sonrakine gidelim. Şurada son görev kaldı. Bu da muhtemelen bir konuşma görevi. Bakayım, yanlışa tıkladım. Evet, burada Nimrod diye birine yardım edecekmişiz mesela. Yani genel olarak gördüğünüz gibi üç tane tarzı var aslında günlük görevlerin. Birincisi savaşlar, ikincisi konuşmalar, üçüncüsü de bulmacalar tarzında. Bulmaca, gerçi dördüncü bir tane daha var. Onu unuttum. Evet, dördüncü bir tane daha var. Hatta dördüncü bir tane iki farklı şekilde olabiliyor. Bir tanesi malları koruma üzerine. Yani bazı mallar oluyor bir yerden bir yere gitmesi gereken, onları koruyorsunuz. İkincide de düşmanların malları oluyor, onları durdurmaya çalışıyorsunuz. Bu tarzda da bir tane var yani, bir görev çeşidi daha. Sonra tüm görevlerini bitirdiğinizde ne olacak ondan da bahsetmek lazım. Tabii önce bir görevleri bitirelim. Bakalım buralarda bir yerdeymiş. Merhabalar. Buraları hızlıca geçebilirsiniz. F, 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 F basıp geçin yani. Genel olarak bir şey yok. Yani siz ne derseniz deyin zaten aynı sonuca gelecek. O yüzden hadi gidelim bakalım. Bu arada günlük görevleri niye yapıyoruz kısmına gelirsek de onu galiba söylemedim. Primogemler ve paralar içindi zaten, o kısmını söyledim de primogemler en temelinde lazım olanlar. Primogemlerle birlikte wish açabiliyorsunuz. Oyundaki en önemli şeylerden biri zaten wish açmak. Çünkü bütün karakterleri almanız lazım falan. Falan filan, işte buraları da geçelim hadi. Bazen böyle bir şeyler istiyor olabiliyorlar. Mesela bu meyve istemiş. Hadi meyveleri verelim. Ben de zaten meyve olduğu için direkt vereceğim.
Hadi geri dönelim. Böylelikle bu görevi de bitirmiş olacağız muhtemelen. Bazen daha uzun konuşma görevleri oluyor bu arada. Yani her zaman kısa olmak zorunda değil. Mesela dün yapmıştım bir tanesinde. Gayet böyle on on beş dakikalık falan bir konuşma görevi vardı. Yani resmen normal bir görev kadar da açıkçası. Ama burada bitirdik şu anda. Lan niye siyah ekranda kaldık acaba? Hı, o adamın gitmesini beklemişiz galiba. Neyse, bundan sonra şuraya gelmeniz gerekiyor. Tabii siz hangi ülkedeyseniz oraya işte. Sizin loncanıza kısacası. Loncaya gidip diyeceksiniz ki ben bu dört günlük görevi bitirdim. O da diyecek ki al sana biraz daha para. Ondan sonra günlük görevlerle olan işiniz bitmiş olacak. Gerçi bir şey daha var. Onu da söylemek lazım.
星と深淵。
Önce buraya selam verip işte diyeceksiniz ki ben bütün görevleri bitirdim.
無事今日の太
İyi, al sana ödül diyor. Onun dışında bir de şöyle Battle Pass dediğimiz sistem var. Bu Battle Pass sisteminde de aynı şekilde size soruyor yani günlük dört tane görevini bitirdin mi diye. Bunu da yaparsanız bu puanınız artıyor. Bir de giriş ödülü de almışım ben. Burada işte Battle Pass'te bir sürü şey veriyor. Aynı zamanda şurada Battle Pass'in geliştirmesi şeysi var işte. Gnostic Hymn'miş buradaki ismi. Onu da gerçek parayla satın alıyorsunuz. Onu da aldığınızda şu aşağıdakileri de alabilirsiniz. Bu seviyeye geldiğinizde mesela ben şu an otuz birinci seviyedeymişim. Bundan önceki bütün ödülleri de alabilirim eğer ben bunu şu an açarsam. Her neyse, günlük görevlerden alacağınız ödüller falan filan hepsi bu kadar. Günlük görevlerin ne tarz oldukları da temel olarak bu kadar. Bu yüzden bu bölümü de bitiriyorum. Beğendiyseniz beğenin, abone olun. Başka rehberlerde görüşmek üzere.